O kadar şey oldu ki böyle mısır ununa bular koyarım tepsiye. Biraz da dedim kurumasın. Hani çocuklar var, kuru kuru olmasın dedim. Biraz da su damlattım. Balığım o kadar kötü oldu, o kadar rezil oldum ki. Yani kendi çocuklarım ama biraz fazla tuttuk fırında. Sonra neyse toparladık.
Kek kıvamına geldi.
Şey oldu, kek kıvamında oldu gerçekten. Kepekli mısır unu şeyi bozdu. Oradaki dengeyi bozdu.
Dengeyi bozdu. Kepek bozmuştur onu.
Halbuki kepek bozdu. Aklınızda bulunsun. Niyeyse kepekli mısır unu hiç almam. Öyle bir şey almışım. Kepekli mısır unu diye sonra gördüm içinde. Ben böyle yazarım, içine koyarım. Tarih koyarım bir de. Sonra biraz altta <laughs> kalmış içinde yazım. Onu sonra gördüm.
Ben bu arada biraz şeker de atmak istiyorum içine.
Şimdi ne yapıyorsun? Şimdi.
Biraz daha tatlandırmak istiyorum bunu.
Oo.
Tadını arttırmak için.
Tamam.
Ve aynı zamanda çubuk tarçın atıyorum. Ben portakala tarçını çok yakıştırıyorum.
Vay. O da biraz rayasını versin diye.
Kesinlikle öyle. Bu ara benim son zamanlarda kullandığım iki temel ürün oldu bu. Portakal ve tarçın. Çok kullanıyorum ürünlerimde. Birçok yaptığım yemekte, tatlıda.
Mesela başka sebzelerde nerede kullanıyorsun? Çok merak ettim.
Söylediğim gibi mesela o et için sos yaptığımda, püre yaptığımda mesela o kerevizli olanda ya da işte <clears throat> pırasalı olanda yine tarçını kullanıyorum portakalla beraber. Balıkta kullanabiliyorum. Mus yaptığım zaman ya da tartar yaptığım zaman kullanabiliyorum.
Balıktan çok güzel böyle değişik, onu da yapmaya gelsin mi? İster misiniz? Biraz enginar bollansın. Ben çok isterim. Balığı böyle mus gibi yapıyorlarmış, yani püre gibi yapıp enginarın içine koyuyorum diyor. Efsane bir lezzet oluyor diyor. Biraz reklam arasında konuştuk. Ben de çok yakıştırdım ikisini birbirine.
Evet.
Onun içine tarçın atıyor musun mesela balıkta?
Orada balığın içine atmıyorum ama enginarı mesela haşlarken bir miktar tarçın kullanıyorum.
Ha.
Aromalandırıyorum tarçınla mesela.
Bak güzelmiş, güzel akıllar var. Gerçekten çok çok iyi. Şimdi bunu çok beğendim. Öbür yaptığın keki çok beğendim. Şimdi bunun içine hiç portakal suyu koyacak
Şimdi sıkacağım derken <laughs> şimdi sıkacağım bunu elimle.
mısın derken koyuyor. Güçlü, adeleli çocuk. Bak görüyorsunuz. Portakalı böyle ver benim elime. Öyle iki üç damla çıkar anca ben onu böyle böyle. Bak bak. Çok güzel yakıştı yalnız. Bayağı güzel. Öyle güzel bir koku var ki şu anda.
Kokmaya da başladı zaten şu anda.
Kokmaya başladı.
Şöyle bırakalım.
Tartın ne kadar zamanda pişiyor?
Tartı 20 dakikada, daha doğrusu 15 dakikada hazır ediyoruz. 15 dakika içinde çıkartıyorum tartı ben fırından ve harcını yerleştirip üzerine portakal dilimlerini ve cheddar'ı dizdikten sonra tekrar 5 dakika fırında tutup cheddar'ın erimesini bekliyorum.
Ha, portakal dilimini onun üstüne koyup yine fırına vereceksin tekrar.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Seyircilerimiz memnun mu? Bayıldılar değil mi? Çok çok güzel. Bence sık sık gelmelisin. Ne gün senin izin günün?
<laughs> Ek iş olarak.
<laughs> Ben ayarlayayım bakayım.
Ek iş olarak yapabiliriz bunu.
Gel çok memnun oluruz. Peki ailenle evde kim? Annem mi meraklıdır, babam mı meraklıdır bu yemek olayına evde kim? Annen mi?
Bizim bütün damak tadımız annemden geliyor.
Evet.
Annem yapar. Babam yemek konusunda profesyoneldir. Çok güzel yemek yer.
Evet. Gurme demek ki babası.
Kız kardeşim. <laughs> Aynen öyle.
Çok güzel. Evet.
Damak tadı çok güçlüdür.
Kız kardeşin mi var?
Kız kardeşim çok güzel yemek yapar. Hatta biz bir bölümde MasterChef'te kız kardeşimle yarıştık. Ve şeflerim özel olarak davet etti kardeşimi.
Ha.
Sen çok başarılısın, çok lezzetli, elin var. Lütfen seneye bizle yarışır mısın diye. Böyle de bizi onura ettiler sağ olsunlar.
Çok güzel. Gayet güzel. Anne demek ki iyi yemek yapıyor. Anne bir el vermiş sana.
Vermiş.
Vermiş. Annenin en iyi yaptığı yemek hangisidir? Yalnız doğrusu ve dikkatli söyle. Sonra eve gidince. Yani senin en sevdiğin diyeyim. Annenin yaptığı yemeklerden.
Hiç seçmedim aslında, ayırt etmedim ama mesela hamur işi ve tatlılarda annem çok güzel şeyler yapar. Bu konuda çok başarılıdır. Mesela poğaçaları çok güzel olur.
Peki.
Çok güzel poğaçalar yapar annem.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Bir daha annenle gel. Annem poğaçasını yapsın, sen de diğer yemekleri yap.
Ben de onun komiliğini yapayım burada.
Yok niye canım? Sen de başka bir şeyler yaparsın. Mesela enginarlı musu şeyi istiyorum. Balık mus. Mus dediğimiz hani balıktan yaptığı bir püre. Onun içine unu mu kavuruyorsun balığın içine yoksa o mus nasıl oluyor?
Yok aslında şöyle, mesela somondan yapıyorsak eğer somonu işte alıyoruz.
Ki yakışıyor diyorsun somon.
Çok yakışıyor somona. Püre haline getiriyoruz. Biraz limon, işte biraz tuz, asit kullanabileceğiniz herhangi bir ürün içine asitle pişirmek için koyuyorsunuz. Ve buna biz sous vide tekniği diyoruz. Sous vide tekniğinde yani vakumlanmış bir torbanın içinde belli bir derecede suda bir miktar bekletiyorsunuz.
Kaynayan suya. Bir şey söyleyeceğim. Çok güzel bir konuya değindin. Yani karşıma çıkıyor. Bunu uzun süredir bu tekniği, bu pişirme tekniğini bir kere ben öyle göstermiştim ama hani gördüğüm kadarıyla ama tam manasıyla vakumu neyle yapabileceğiz?
Şimdi vakum eğer makinemiz yoksa streçle yapabilirsiniz bunu.
Vakum makinamız var mı? Tamam.
Evde kullandığımız streçle ama birkaç kat streç yapmamız lazım ve içinde hava bırakmamamız lazım.
Tamam. Bu pişirme tekniğini burada mutlaka yapalım. Çok da sağlıklı bir pişirme tekniği.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Mutlaka bunu plana al. O pişirmeyi de görelim burada.
Olur, bir gün yine geldiğim zaman yapalım bunu.
Bende bir vakum cihazı var. Ben onun bakayım çalışıyor mu evde bir kontrol edeyim.
Tamam.
Olabilirse. Çok güzel bir pişirme tekniği. İçinizde bilenler vardır. Ama bilmeyenler için Rüya biliyor muydun mesela bu pişirme tekniğini? Çok güzel ama o suyun derecesi önemli. Çok güzel.
60 ile 80 arasında sabitlememiz lazım mesela onu.
Bak mesela ben de bunu bilmiyordum.
O aynen öyle. Derecenin
Derece sabitlenecek.
Başka neler yapılabiliyor onun içinde? Balık yapılabiliyor. Başka?
Mesela kaz ciğerini o şekilde pişirebilirsiniz. Tavuk pate yapabilirsiniz.
Ha, pate.
Tavuk ciğeri pişirebilirsiniz.
Ha, tavuk ciğeri şeyi de öğretsene bize. Tavuk ciğeri çok uygun fiyatlı bir şey. Üstelik de çok faydalı.
Kesinlikle öyle.
Demir oranı çok çok yüksek. Kaz ciğerini herkes bulur bulamaz bilmem ne yani.
Bulamaz, aynen öyle.
Ama tavuk ciğerinden bize pate yapabilir miyiz biz hanımlar?
Kesinlikle yapabilirsiniz.
Bize öğretsene bunu.
Çok basit. Tabii ki.
Bak o teknikle onu da yapalım.
Olur, tavuk ciğerini de yapalım.
Bak iki tane yemek çıkardık şimdi. Sözün olsun, bunu görelim senden.
Tamam. Tamam.
Çok yumuşacık mutfakta, çok rahat, güzel anlatıyor. Bakalım tartın ne oldu?
Evet, tartımıza bakalım pişme oranı ne derecede.
Yok, biraz daha istiyor.
Biraz daha beklemesi lazım.
Biraz daha bekliyor.
Bu arada tartımla alakalı şunu söyleyebilirim. İçinde böyle çatalla delikler açtık. Bu tartın pişerken kabarmasının önüne geçiyor.
Şey falan koymaz mısın üstüne? Fasulye masulye koyuyorlar ya, koyar mısın?
Olabilir ama delik açarsanız gerek kalmıyor. Mesela şu an ben delik açtığım için.
Çatalla deldin mi?
Çatalla deldiğim için gereksinim kalmadı.
Evet, Yaşar çekiyor şimdi oradan. Delikler açtık üstünde. Şeyin tart hamurlarında benim de tart konusunda da çok iyi değilim. Yani bir iki kere yapmışlığım var ama çok videolar izliyorum bu konuda. Mutlaka o tereyağının böyle çok soğuk olması lazım, değil mi?
Tereyağı kesinlikle soğuk olmalı. Tereyağı yumuşadığı zaman hamurun kıvamını alamıyorsunuz.
Ne oluyor?
O kıyır kıyır olması gereken hamur piştiği zaman size pek güzel dönüş sağlamıyor.
Evet. Evet, burada şefler çok yaparlar, yaptılar tartları yıllarca. Hep şey sorunu olur. Yani buraya tereyağını çıkarttığımız anda burada o kadar çok ışık var ki o halbuki klimada çalışıyor ama yine de o şey kıvam bozuluyor.
Isınma sorunu.
Yani dolaptan çıkma kıvamı bozuluyor.
Aynen öyle.
Başka tartta bize söyleyeceğin hanımlara hani şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın diyeceğin bir şey var mı? Ne kadar beklesin mesela dolapta bir toparlanması için?